Bir önceki programda kaldığımız yerden URVE bin ZÜBEYR radıyallahu anh'ın hayatını anlatmaya devam ediyoruz. Velid bin Abdülmelik'in halife olduğu yıllardan birinde Allah Teala URVE bin Zübeyr'i ancak imanın yerleşip doldurduğu gönüllerin sahiplerinde görülen ağır bir imtihandan geçirdi. Müslümanların halifesi URVE bin Zübeyr'in kendisini ziyaret etmesini istemişti. URVE onun ziyaretini kabul etti. En büyük oğlunu yanına aldı, huzuruna gelince halife onu çok iyi karşıladı. Daha sonra başına istemediği olaylar geldi. Şöyle ki, Urve'nin oğlu saf kanatlarla gezinmek için bir ahıra girdi. Bir hayvan ona öldürücü bir çifte attı ve çocuğun ölümüne sebep oldu. Canı yanan baba, oğlunun kabrinden toz toprak olan ellerini çırpar çırpmaz, ayaklarından biri kemik veremine tutuldu. Bacağı şişip kabardı. Hastalık ağırlaşmaya ve şaşırtıcı bir hızla ilerlemeye başladı. Halife, misafiri için her taraftan doktorlar çağırttı. Onun herhangi bir şekilde tedavini istedi. Fakat doktorlar, kemik vereminin bütün vücuduna geçmeden ve ölümüne sebep olmadan önce Urve'nin bacağının kesilmesinin şart olduğuna karar verdi. URVE çaresiz bunu kabul etti. Cerrah bacağı kesmeye geldiğinde yanında eti yarmak için neşter ve kemiği kesmek için testereler getirdi. Doktor Urve'ye keserken acı duymaman için bir yudum müskir yani sarhoş edici içirmeyi düşünüyorum dedi. URVE yapamam, mümkün değil cevabını verdi. Ümit ettiğim sıhhat ve afiyet karşılığında hiçbir haramdan istifade edemem diye ilave etti. Doktor ona öyleyse uyuşturucu verelim dedi. URVE radıyallahu an acısını duymadan organlarımdan birini kaybetmek istemiyorum. Bunun sevabını Allah'tan bekliyorum dedi. Cerrah bacağı kesmeye niyetlenince birkaç kişi Urve'ye doğru ilerlediler. URVE bin ZÜBEYR radıyallahu an bunlarda ne oluyor diye sorunca ona, onlar seni tutmak için getirildiler. Herhalde fazlaca acı veriyor olmalı ki kendine zarar verecek bir şekilde ayağını çektin denildi. URVE, onları geri çevirin.
Benim onlara ihtiyacım yok. Umarım ki zikir ve tesbihle ben sizi bunu yapmaya mecbur etmem dedi. Daha sonra doktor gelip neşterle eti kesti, kemiğe ulaşınca üzerine testereyi koydu ve testereyle onu kesmeye başladı. URVE şöyle deyip duruyordu. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Cerrah testereyle kesmeye devam etti. URVE de La ilahe illallah ve Allahu Ekber diyordu. Nihayet bacak kesildi. Arkasından demir kepçelerde yağ kaynatıldı. Kanın fışkırmasını durdurmak ve yarayı iyileştirmek için o yağlar URVE bin ZÜBEYR radıyallahu anh'ın bacağına sürüldü. Bunun üzerine URVE, o gün Allah'ın kitabını okumasına engel olan uzun bir baygınlık geçirdi. Gençliğinin başından beri ilk defa kaçırdığı şey bu hayırlı işti. URVE, ayılınca kesilmiş bacağını istedi, bacağını ona verdiler. Şöyle diyerek onu eliyle evirip çevirmeye başladı. Beni gece karanlıklarında mescitlere senin üzerinde götürten kimse iyi biliyor ki ben hiçbir harama seninle yürümedim dedi. Daha sonra da Man bin Evs'in şu beyitlerini misal olarak getirdi. Ömrüne yemin olsun ki bir şüpheden dolayı elimi sunmadım. Ayağım beni hiçbir kötülüğe götürmedi. Ne kulağım ne de gözüm beni bir kötülüğe götürdü. Ne fikrim ne de aklım bana o kötülüğe gitmede yol gösterdi. Biliyorum ki benim başıma gelen benden önce hiçbir kimsenin başına gelmemiştir. Büyük misafirinin başına gelen belalar Velid bin Abdülmelik'in ağrına gitmişti. O, oğluna sabretmiş, birkaç gün içinde de bacağını kaybetmişti. Halifelik konağına aralarında kör bir adamın bulunduğu Beni Absli bir kafilenin indiğini öğrendi. El-Velid, kör adama kör olmasının sebebini sorunca adam şöyle cevap verdi. Ey müminlerin emiri! Beni Abs içinde malca benden daha zengin, çoluk çocuğu benden daha fazla hiç kimse yoktur.
Ben çoluk çocuğum ve malımla birlikte kavmimin evlerinin bulunduğu bir vadiye yerleşmiştim. Benzerini görmediğimiz bir sel felaketine uğradık. Sel benim malımı, ailemi ve çocuklarımı alıp götürdü. Bana sadece bir tek deve ve yeni doğmuş bir bebek bırakmıştı. Deve huysuzdu. O yanımdan kaçtı gitti. Çocuğu yere bırakıp deveye koştum. Bulunduğum yerden biraz ayrılır ayrılmaz çocuğun feryadını duydum. Döndüm baktım ki onun başı bir kurdun ağzında, kurt onu yemekle meşgul. Koştum ama kurtaramadım çünkü kurt onun işini bitirmişti. Deveye yetiştim. Yanına vardığımda ayağıyla yüzüme bir çifte attı. Alnım parçalandı ve gözüm kör oldu. Böylece bir gecede kendimi ailesiz, çocuksuz, malsız ve gözsüz bir halde buldum. El-Velid Hacibine yani odasına bu adamı misafirimiz URVE bin Zübeyr'e götür. Hikayesini ona anlatsın. O da bilsin ki insanlar içinde ondan daha büyük belalara uğrayanlar varmış. URVE bin ZÜBEYR radıyallahu anh Medine'ye götürüldü ve ailesine teslim edildi. URVE onlara hemen şöyle söyledi. Gördüğünüz her şey sizi korkutmasın. Aziz ve celil olan Allah bana 4 oğul verdi, sonra onlardan birini aldı ve üçünü bana bıraktı. Ona hamdolsun. O bana 2 bacak, 2 kol verdi, sonra onlardan birini aldı ve üçünü bana bıraktı. Ona hamdolsun. Allah'a yemin olsun ki Allah benden azını aldı ve çoğunu bıraktı. O bana bir bela gönderdiyse defalarca bana afiyet verdi diye buyurdu. Medine halkı, imam ve alimleri URVE bin Zübeyr'in geldiğini duyunca ona yardımda ve taziyede bulunmak için evine akın ettiler. İbrahim bin Muhammed bin Talha'nın şu sözü ona yapılan en güzel taziyeydi. Müjde Ebu Abdullah, organlarından birisi ve çocuklarından birisi senden önce cennete gitti.
Bütün parçaya tabi olur inşallah. Allah Teala senden bizi, kendisine muhtaç olduğumuz ve ihtiyacımız yok diyemediğimiz ilmini, fıkhını ve görüşünü bıraktı. Allah senin ilmini hem sana hem de bize faydalı kılsın. Allah sana sevabını vermeye ve hesabını güzel yapmaya kefildir dedi. URVE bin ZÜBEYR hayatı boyunca Müslümanlar için bir hidayet ışığı, kurtuluş rehberi ve hayır davetçisi oldu. Özellikle de daha çok çocuklarının terbiyesine, genellikle de diğer Müslüman çocuklarının terbiyesine önem verdi. Onları yönlendirecek hiçbir fırsatı kaçırmayıp bunu bir ganimet bildi ve onlara faydalı olacak nasihatleri de hiç ihmal etmedi. Bu sebepledir ki o daima çocuklarını ilim tahsiline teşvik etti, onlara şöyle derdi: yavrularım, ilim öğrenin ve ona hakkını verin. Siz bir kavmin küçükleriyseniz de belki Allah sizi ilimle onların büyükleri haline getirir. Sonra da şu sözü ilave ederdi: ne yazık ki dünyada cahil bir ihtiyardan daha çirkin hiçbir şey yoktur. Onları sadakaya Allah rızası için verilen bir hediye saymaya davet eder ve şöyle derdi: Yavrularım, sizden birisi kavminin şereflisine hediye etmeye utanacağı şeyi Rabbine hediye etmesin. Şüphesiz Allah Teala şereflilerin en şereflisi, yücelerin en yücesi, kendisi için seçim yapılacak kişilerin en layığıdır. Onlara insanları tarif eder ve onların cevherlerini tanıtır ve şöyle derdi: Yavrularım, bir adamın iyi bir iş yaptığını görürseniz, o insanların gözünde kötü birisi olsa bile ondan hayır umunuz. Çünkü onda o iyi işin benzerleri de vardır. Bir adamın kötü bir iş yaptığını görürseniz, o halkın gözünde iyi bir adam olsa bile ondan sakınınız. Çünkü onda o kötü işin benzerleri vardır. Biliniz ki iyilik benzerlerine de işaret eder, kötülük de benzerlerine işaret eder buyurdular.
Ayrıca onlara yumuşak davranmalarını, güzel söz söylemelerini ve güler yüzlü olmalarını tavsiye eder ve şöyle derdi: Yavrularım, hikmette şöyle yazılıdır. Sözünüz güzel olsun. Güler yüzlü olunuz ki, insanlar yanında kendilerine bahşişte bulunanlardan daha sevimli olasınız. Halkın konfor ve rahata meylettiklerini gördüğünde, onlara Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin çektiği sıkıntı ve zorlukları hatırlatırdı. Muhammed bin Münkedir şunu anlatır. Urve bin Zübeyir radıyallahu anh benimle karşılaştı ve elimden tutup şöyle dedi: Ey Ebu Abdullah! Ben de emret dedim. O şöyle devam etti. Annem Ayşe radıyallahu anh'ın yanına gitmiştim. Bana yavrum dedi. Ben de buyur dedim. O, vallahi biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin evinde ne ateşle ne de başka bir şeyle bir ışık yakmadan 40 gece kalmıştık dedi. Ben şöyle sordum. Anneciğim, hayatınızı neyle sürdürüyordunuz? O da şu cevabı verdi. İki siyahla, yani hurma ve suyla. Nihayet Urve bin Zübeyir hayırla dolu, itaatle yüklü ve takvayla süslü 71 yıl yaşadı. Eceli geldiğinde onu oruçlu olarak karşıladı. Ailesi orucunu açması için ısrar etti ama o kabul etmedi. Kabul etmedi çünkü o iftarını Kevser ırmağının üzerindeki Hurul İn, cennet hurilerinin ellerindeki ve gümüş gibi parlak şişelerdeki suyla açmak istiyordu. Allah, Urve bin Zübeyir radıyallahu anha ve onun gibilere rahmet eylesin.